Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar neredeyse yeni bir seri diyeceğim bir şey, yani yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada sinek var. Bu serimizin adı El İşi. Arkadaşlar kağıt ve zımbadan nasıl bir şey yapılır bunu göstereceğim. Bu arada zımbanın teline bakayım, çok az kalmış. Neyse arkadaşlar, şimdi size kağıttan nasıl bileklik tarzı bir şey yapılır onu göstereceğim. Şimdi kağıdı ilk önce böyle katlıyoruz. Dümdüz. Sonra buradan şöyle arkadaşlar böyle. Ondan sonra ortasına kadar getirdik bunu. Şimdi burada duruyoruz. Diğer tarafından bunun üstüne bir kağıt yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar böyle bir şey yapmanız gerekiyor, yani bir şey kağıtla oynayarak. İlk zımbayı şuraya atıyoruz. Sonra böyle alta da aynı şekli yapıyoruz. Arkadaşlar bunun yanındaki şeyleri şey olmasın diye yapıyoruz. Şimdi şunu şöyle yapmamız gerek ama böyle küçüldüğü için buraya arkadaşlar burayı ellemiyoruz. Ve arkadaşlar neredeyse hazır ama benim bileğime biraz küçük geldi.
Arkadaşlar neyse. Bu yırtık pırtık olacak ama arkadaşlar böyle yapıyoruz. İster açılabilen ister kapatılabilen bir bileklik yapmak istiyorsanız da arkadaşlar bir kere de olsa videosunu çekeceğim. Bakın arkadaşlar bu yırtığı düzeltmek için zımbalıyorum. Yanlış yere zımbaladım. Bitti mi? Arkadaşlar zımba teli bitmiş. 2 dakikaya zımba teli alıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi zımbaya takacağım bunu. Hoppa. Şuradaki yırtığı düzeltmek için arkadaşlar şimdi zımbaladım. Ama aynı şekilde burada da var. Burada da bir yırtık var. Yırtıkları düzeltelim. Bunun arkadaşlar ortasına hemen zımba teli basabilirim. Ve arkadaşlar şu anlık böyle. Bunun üstünü de süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben süsleyeceğim. Ama arkadaşlar videodan sonra da arkadaşlar shorts atacağız. Videomuzdaki bilekliği süsledim diye. Allah, bu daha da yırtıldı. Arkadaşlar yaptım sayılır. Sadece yırtıklar var.
Bu arada arkadaşlar şu anda bulunduğum yerde sinek var. O yüzden yani oy çok fena. Az önce ses çok fenaydı. Arkadaşlar bu daha da çok yırtılmış. Hemen hallediyoruz. Böyle yaptığım şey daha çok yırtıyor. O kadar çok yırtık var ki. Daha çok yırtıldı. Arkadaşlar şu anlık son durumu bu. Arkadaşlar bence şu anlık güzel gibi duruyor. Onardığım gibi arkadaşlar şey bu. <laughs> Omnitrix'e de benziyor. Böyle Omnitrix'e de benzettim bunu. Neyse. Arkadaşlar. Yırttı mı? Hayır. Neyse, bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.